Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Twitch canlı yayınındayız yine. 50 adet Blue Gem kıracağız. Bayağı uzun bir süredir kırmıyorduk. Piyasası çünkü çok artmıştı. 3.5 M'di. Şu an 2.5'a tekrar düştü. 50 tane de Silver Gem kıracağız. Ahmet abiyle ortak girdik. Nerede Ahmet abi? Çıktı gitti mi Ahmet abi? Nerede? Buralarda bir yerde. Evet. Bakalım ne alacağız abi. Burası 4.5 GB falan. 4.5 GB. Bakalım ne gelecek. Bu arkadaşa da Lord Şahin'e de şu fragmentini kıracağız şimdi. Şunu da kıralım aradan. Evet. Yılın drop'unu da aldık oradan. Ahmet abi nerede? Ha. İnşallah Bahri bakalım. Ne zaman izleseniz evet batıyoruz. Olur Silver var. Şu Blue Gem'ler 125 M ediyor. Tamı tamına 125 M. 125 M'den bir tanecik Lego veya Sos veya Heros işi bitirir. Libor 40 M falan. Bir de Eagle'a yatarsa tamam derim. Bir tane de Eagle'a yat bari. Aleykümselam. Kimin ocağını söndürmüşüm oğlum ben? Birinci olduğunu görmedim, ses geliyordu. Olduk olduk. 10 fark galiba attım. Haydi be. Haydi be. Eagle Eye be. Bak Lego da demiyoruz. Ben Lego diyorum, kendi adına konuş. Hadi bakalım. Abi boya atmasın da bize boya. Şu lanetli boyayı.
Yok mu be bir Eagle Eye'ımız? Hadi Blue Gem eski günlerin hatırına. 3.5 M yaptılar seni, aramız açıldı. Şimdi 2.5'a düşünce tekrar. Ya Cemil abi. Hadi bak bir Eagle Eye'cik. Sos geliyor, kok geliyor. Evet, bayağı bir umutlananlar var. Ben de Eagle Eye diyorum abi. Hadi. Hadi chat'in dediğini at. Hadi lan. Garp aldı. Evet, Blue Gem'den bir tek Libol aldık. 40 M oradan, 50 buradan, Raptor falan filan derken 60 M maksimumdur burası. Maksimum. O yüzden buradan battık. Şimdi en önemli yere geldik. En önemli yer. 3 bus vardı. Unutmayın abi bunları. Tamam. Şimdi 50 adet Silver Gem. Hadi. 50 adet. Sanırım 3 GB yapıyor. 5 kere al. Aynen. 3 GB yakın bir şey yapıyor. Yani bir Lego kurtarmıyor. Adama bak be. Vay be. Helal olsun. Çatır çatır hepaları alıyor. CHD aldık. Hala alıyor. Aleykümselam Serhatcan. Vallahi Priest Shell set attı harbiden. Yine hüsran olacak galiba. Vay be. Evet. Keser vurdu, gol oldu. Şimdi bir tane daha gelirse. Bir tane daha aynısından gelirse abi. Silver Gem'in parası çıkıyor. XP Pre'ye geç. Ne alakaysa. Hadi geçelim. Totem totemdir. Tovnat geldi.
Evet. Üstümüzü bir şey yaptıralım arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Üstümüzü, bu taktikleri de bilmeyen varsa şöyle hemen bankaya. Son ışınlan.
I hate all this overthinking.
Hop bir anda buraya. Şimdi bak şöyle yapıyoruz abi. Şu şeyleri alıyoruz.
The more I'm sinking, to a world of silver.
Kırıyoruz.
No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out.
2 dakika kapadım müziği. At be kardeşim. Deko atsana ya. Vallahi yok ya. Ulan hiç mi şans olmaz ya? 7'si. Bir tane attın öyle mi? Eyvallah kardeşim. Bir 4 at be. 4 at da bak hepa deneriz. Evet yok. Evet abi devam ediyorum. Aha jam Jureyt aldı birisi. Haydi bakalım. Bir sos işi bitirir abi. Eagle Eye falan da atmıyor ki. Bir sos atarsa zararımız çıkar. Bir de Blue Gem'lerden zarar ettik. Oradaki zararı da çıkartırsa üstüne abi. Daha bir şey istemeyiz. Kar edemiyoruz zaten. Evet, lanetli itemi attı yine. Eagle Eye 65M falan galiba. 65. Evet çıkacak, az kaldı çıkacak. Evet çete amipler geliyor. Onları hallediyorsunuz değil mi? <clears throat> İnşallah keser. Hadi abi atarsın sen. Oasis. Kar etmeye girip verdiğini kurtarmaya seviniyoruz. Öyle.
Bir bak, bir tanecik Lego at be. Olmaz o. Çok şey attı, kötü. Libol'ü şuraya sıkıştıralım abi. Şeller basılabilir. Şunlar. Gerisini kır. Son 8. Haydi bakalım. Bir tane daha Eagle'a yat bari be. Bak sonuncudan bu sefer hissettim sanki ya. Dur bakayım. Tam hissedemedim ama. Tam hissedememişim, evet. Evet, yine battık. Yine evet, beklenen o cümle, kelime, cümle. Yine battık. Şurayı kıralım. Yok, onu kırma. Evet. Evet arkadaşlar, yine sos 150 M'di galiba. Aynen 150. Eagle Eye'da 65, yani 67. Evet, Judy'yi yapıştırdı adam. Yine bir batışın daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.